Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Mü'min Suresi ikinci sayfada beraberiz. Rabbene, Rabbimiz ve edahil, girdir. Hum, onları girdir. Cenneti adn, adın cennetlerine girdir. Elleti dık dik, dı di anlamında. Elleti vaadte. Vaadte, vaat ettin. Burada vaat ettiğin, yani onlara vaat ettiğin adın cennetlerine girdir. Ve men, men an en kimse anlamında. Salaha, hallerini düzelten, yani salih kimseleri, salih olan kimseleri, min ebeihim, atalarından ve ezvacihim, eşlerinden ve zürriyetihim, zürriyetlerinden salih olan kimseleri. Toparlayacak olduğumuzda Rabbimiz onları ve onların atalarından, eşlerinden ve zürriyetlerinden, nesillerinden salih olan kimseleri kendilerine vaat ettiğin adın cennetlerine koy. İnne şüphesiz ke şüphesiz sen, ente sen demek yine, şüphesiz sen, muhakkak sen, el azizu aziz, kudreti daima üstün gelen, el hakimu hakim, her işi hikmetli olansın. Ya da sen ancak kudreti daima üstün gelen, aziz ve her işi hikmetli olansın. Ve kıhim, gıy ve gıy, yani bu gıydan koru anlamında. Ve kıhim, onları koru. Burası normalde hum olacakken şurası gıy olduğu için gıhim şeklinde oluyor. Ve şu hum, şuradaki mu ise es-seyyiat, yani şurası elle başladığı için bu şekilde kaynaşıyor. Ve kıhimus seyyiat, kötülüklerden, onları kötülüklerden koru. Ve men, ve Buradaki men anlamı e, an en kimse ya da dığın kimse veyahut her kimi şeklinde çevrilebilir. Ve men takis seyyiati, sen her kimi kötülüklerden korursan yevme izin fe bu menin karşısı fe ile gad muhakkak rahimte rahimtehu yani sen ona merhamet etmişsindir, merhamet etmiş olursun. Ve zâlike zâlike bu huve o demektir. El fevzu kurtuluş, kazanç, el azimu bu büyük bir kurtuluştur ya da büyük bir kurtuluş ancak budur. Ve şurada gördüğümüz gibi el fevzul azimu, burada bir sıfat tamlaması söz konusu. Azimu sıfat, el fevzu isim. Arapçada önce isim geliyor, ardından sıfat geliyor ve sıfatlar e, isimlerin harekesini ya da dil kurallarını alıyorlar. Mesela burada el var isimde, sıfatta da el var. İsim u'lu bitiyor, sıfat da aynı şekilde u'lu bitiyor. İnne şüphesiz ellezine an en keferu inkar edenler, yunadevne inkar edenler, inkar edenlere seslenilir. Le elbette mektullah yani Allah'ın nefreti, gazabı, öfkesi ekberu daha büyük min danden mektukum sizin gazabınızdan enfusekum yani kendinize olan gazabınızdan Allah'ın gazabı daha büyük diye seslenilir. İz, buradaki iz çünkü diye çevirmek mümkün. Genel anlamda iz hani hatırlayın şeklinde çevriliyor. İz tud'avne siz davet ediliyorsunuz. Burası davet ediliyorsunuz ancak olay yani kafirlerin geçmişlerine dair olduğu için davet ediliyordunuz diye çevirmek daha doğru olur. İz tud'avne yani siz ima, ilel imani imana davet ediliyordunuz. Fe ancak tekfurun ve inkar ediyordunuz. Burası tek başına tekfurune inkar edersiniz demek. Ancak biraz önce söylediğimiz gibi olay kafirlerin geçmişiyle alakalı olduğu için İnkar ediyordunuz diye çevirmek daha doğru. Galu dediler. Rabbene ya da bu da geleceğe dair olduğu için derler. Rabbene, ey Rabbimiz, emettene, emettene bizi öldürdün, isneteyni yani emettene isneteyni bizi iki defa öldürdün ve ehyey ehyeytene isneteyni ve bizi ahyeytene şurası bizi dirilttin, isneteyni bizi iki defa dirilttin ve ardından ya da artık i'tarafne biz itiraf ettik. Bu bi ile beraber bir şeyi itiraf etmek, zunubine biz günahlarımızı itiraf ettik ve öyleyse hel mümin sorusu ile ae ile hurucin, huruc çıkış demek, min sebil, min dandan, sebil ise yol. Burada mini anlam olarak çevirmeyebiliriz. Çıkışa bir yol var mı? Çıkmaya bir yol var mı diye çevirmek mümkün. Zalikum, bu sizin için böyledir. Bi ennehu, bi ennehu çünkü dan dolayı ize dığında deyinde du'iyallahu du'iyallahu du'iye davet edildi demek. Du'iyallahu Allah vahdehu yalnızca Allah'a davet edildiği zaman kefertum siz inkar ettiniz. Ve in yüşrak ona şirk koşulsa, ortak koşulsa bihi bu inden dolayı fiilin son harekesi cezim oluyor. Normalde yüşraku şeklinde olmalı. Ortak koşulur anlamında. İn yüşrak ortak koşulsa bihi tu'minu. Yine burası da normalde tu'minune olacakken inden dolayı tu'minu oluyor. İman edersiniz. Yani ortak koşulsa, ona ortak koşulsa iman edersiniz. Fe öyleyse ya da artık el hukmu hüküm lillahi Allah'a aittir. El aliyi aliyi el kebir yani yüce ve büyük, ali, yüce, büyük Allah'a aittir. Burada Ali ve Kebir Allah'ın sıfatları olduğu için aynı zamanda dil bilgisi olarak da Allah'ı tanımladıkları için Allah şurada iyili bittiğinden bu buradaki sıfatlarda iyili bitiyor.
Huve o ellezî an en yuri göstermek, yurikum size gösteren, ayatihi ayetlerini gösteren ve yunezzilu indiren, yunezzilu lekum sizin için indiren, mindanden mines semai gökten rızka rızık indirendir. Ve me bu mey ille ile gördüğümüzde iki türlü çevirmek mümkün. Ve me yetezekkeru ibret alır. İlle ancak şunlar ibret alır ya da şunlardan başkası ibret almaz diyerek çevirmek mümkün. Men yunib, men an en demek. Yunib yönelen kimse, yani an en kimse, men, men yunib olunca yönelen kimse. Ona yönelen kimseden başkası ibret almaz veyahut ona ancak ona yönelen kimse ibret alır şeklinde çevirmek mümkün. Fe öyleyse normalde burası ud'u dua edin, kul ud'u yalvarın, fed'ullâhe Allah'a dua edin, muhlisine muhlisine has kılarak ya da ihlaslı kimseler olarak lehu onun, onun için ihlaslı kimseler olarak lehuddine yani dinde ona ihlaslı kimseler olarak Allah'a dua edin. Velev buradaki velev sabile kerihe kerihe hoşlanmak şey, hoşlanmamak kerihe el kafirun kafirler hoşlanmasa da ya da hoşlanmasa bile dinde ona karşı samimi kimseler olarak Allah'a dua edin. Rafi'u yükselten, derece, derecati dereceleri yükselten. Tabi Allah derken rafi'u derecati zu sahibi, zul arş, arşın sahibi, o dereceleri yükselten ve arşın sahibi. Yulqi atmak, ilka etmek, yulqi ruha ruhu min danden, emrihi emrinden, ale üzerine, men yeşâ'u men dilediği kimse, dilediği kimseye, dilediği kimsenin üzerine, min yine danden, ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Min ibadihi kullarından dilediğine atar ruhu. Li makmek için veyahut sın diye anlamında ardındaki fiilin son hareketi şu şekilde eli yapıyor. Normalde yunziru olacakken li'den dolayı li yunzira oluyor. Li yunzira uyarmak için, korkutmak için yevmet telak, karşılaşma günü ile korkutmak için ruhu kullarından emriyle dilediğini atar. Burada emri ile diye çevirdik. Emrinden şeklinde çevirmek mümkün. Yevme, o gün, hum, onlar, berizune, onlar ortaya çıkacak, meydana çıkacak kimselerdir. Le yakfe, le mame ya da mami, olumsuzluk ifadesi. Le yakfe, yakfe ale, gizli kalmak demek. Le yakfe ale, gizli kalmaz. Alallahi, Allah'a gizli kalmaz. Minhum, onlardan şey, hiçbir şey. Burada şey ifadesi şey olarak da kullanılıyor. Ancak şurası L olduğu için L şey, yani hiçbir şey onlardan Allah'a gizli kalmaz. Li için demek. Menil kim, menil mulku, mulkul yevme, mülk o gün kime aittir? Bir soru. Lillahi, li için demek. Lillahil vahidi, tek, el gahhar, aynı zamanda gahhar yani her şeye, her şeyi kahra gücü yetici olan, yani gahhar Allah'ındır. Yani her şey lillahil vahidi, tek olan, bir olan, gahhar Allah'a aittir, Allah içindir. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.